Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli izleyenlerimiz, Siyer dersimizin 12.siyle sizlerle beraberiz. En son dersimizde Efendimizin Şam yolculuğu ve sonrasında Hazreti Hatice ile evlenmesinden bahsetmiştik. Bugünkü dersimizde ise Mekke'nin Kabe'nin tekrardan onarılma sırasında Efendimizin yapmış olduğu bir hakemlikten bahsedeceğiz inşallah. Kabe yıllardan beri yağan yağmurlar ve onların oluşturmuş olduğu sellerden dolayı harap duruma, yapı olarak harap duruma gelmişti. Aynı zamanda Kabe'nin üstünde bir çatı olmadığından dolayı yağan yağmurlar içine dolmuş ve zeminini çok kötü duruma getirmişti. Ve Mekkeliler artık Kabe'nin tekrardan onarılması gerektiğini düşünmeye başlamışlardı. Onlar böyle düşünürken tekrardan yağan bir yağmurdan dolayı Mekke'nin, Kabe'nin duvarları çatlıyor ve Mekkeliler artık bir an önce Kabe'nin tekrardan onarılmasına karar veriyorlar. Onlar bu iş üzerinde düşünürken de şöyle bir olay gerçekleşiyor. Mekkeli bir kadının Kabe'ye yakın bir yerde yakmış olduğu ateşin kıvılcımları Kabe'nin örtüsüne sıçrıyor ve örtüyü yakıyor. Bu olaydan sonra Mekkeliler apar topar toplanıyorlar ve hemen Kabe'yi nasıl ve ne şekilde onaracaklarına karar vermek için toplanıyorlar. Ve aralarında şu sonuca veriyorlar. Diyorlar ki her kabile bir duvarını yıkacak ve tekrardan örecektir diye kendi aralarında karar veriyorlar. Ve bunlar bu kararı verdikten sonra bu inşaat için gerekli olan malzeme de şöyle gerçekleşen bir olayda bu Mekkelilerin eline geçmiş oluyor. Şöyle ki Mekkeliler bu kararı verdikten kısa bir zaman sonra Bizans'ın Mısır'dan Cidde'ye göndermek istediği yük dolu gemi Cidde yakınlarında karaya oturuyor. Bunu duyan Mekkeliler apar topar hemen hazırlanıyorlar ve o yük gemisinin olmuş olduğu yere gidip orada inşaat için kendilerine lazım olacak malzemeleri alıyorlar. Ve aldıklarından sonra şöyle bir kararı da o yük gemisindeki tüccarlara söylüyorlar ve diyorlar ki biz sizin eşyalarınızı aldık ve bundan dolayı size Mekke'ye gelip bize herhangi bir vergi ödemeden satış yapmanıza izin veriyoruz diyerek daha önce hiçbir tüccara uygulamadıkları bir toleransı bu yük gemisindeki kişilere uyguluyorlar. Yani o kişiler, o tüccarlar gelip Mekke'de satış yapacaklar ama Mekkeliler onlardan hiçbir vergi almayacaklar. Böyle bir kanaata veriyorlar.
Ve o gemide bulunan Bizanslı bir mimar da Kabe'nin yapımında onlara yardımcı olsun diye yanlarına alıyorlar. Marangozluk işini ise Mısırlı bir Kıpti'ye veriyorlar. Tabi Mekkeliler gerekli olan malzemeyi de bulduktan sonra artık Kabe'nin inşasına başlıyorlar ve her kabile kendine ait olan duvarı kırmaya başlıyor. Kırılırken yeşil bir taşla karşılaşıyorlar. Ve Mekkeliler zemin daha sağlam olsun diye bu taşın da altına inmek istedikleri zaman balyozla o yeşil taşa vurunca bir de bakıyorlar ki Mekke'yi bir sarsıntı kaplıyor. Mekkeliler korkuyorlar ve anlıyorlar ki bu taştan, yani yeşil taştan daha aşağı inmelerine müsaade yok. Oradan itibaren örmeye karar veriyorlar. Örme işlemi devam ederken Hacerül Esved taşının yerine konulması ve sonrasında örme işleminin devam edilmesine sıra gelince her kabile Hacerül Esved taşını kendilerinin koymak istediğini, o şerefin kendilerine ait olmasını istediklerini söylüyorlar. Tabi aralarında anlaşma bir türlü sağlanamayınca olay o derece ilerliyor ki neredeyse aralarında kanlı bir çekişme çıkacak. Bunlar bu çekişmeye devam ederken Mekke'nin büyüklerinden olan Ebu Ümeyye diye anılan kişi onlara şu teklifte bulunuyor. Ey Mekkeliler diyor, görüyorum ki siz kendi aranızda bir tartışmaya, kanlı bitecek bir tartışmaya başlamaktasınız. Gelin size söylemiş olduğum teklifi kabul edin diyor ve onlara şunu diyor. Siz madem hepiniz Hacerül Esved taşını kendiniz koymak istiyorsunuz, o zaman şöyle yapın. Şu görmüş olduğunuz Mekke'nin Kabe'nin kapısından, Beni Şeybe kapısını gösteriyor. O kapıdan girecek olan herhangi bir kişi kim olursa girecek olan ilk kişiyi kendiniz için hakem olarak tayin edin diyor. Yani onlara göre göstermiş olduğu kapıdan girecek olan ilk kişiyi kabileler kendi arasında hakem olarak tayin etmelerini istiyor. Tabi kabileler bunu düşündükten sonra çok güzel bir fikir olduğunu söylüyorlar ve bunu kabul ediyorlar. Ve hep birlikte kapıdan girecek olan ilk kişiyi beklemeye koyuluyorlar. Kısa bir bekleyişten sonra bir de bakıyorlar ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o Kabe'nin söylenilmiş olan kapısından görünmeye başlıyor. Tabi orada bulunan kalabalık Efendimiz'i gördükten sonra büyük bir sevince boğuluyorlar ve diyorlar ki işte El Emin geliyor, Muhammedül Emin geliyor, güvenilir olan Muhammed geliyor. Biz ne güzel bir karara varmışız diyerek hep birlikte seviniyorlar.
Yani kıymetli izleyenlerimiz, bizim buradan almamız gereken ders aslında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz daha bu olay gençliğinde 35 yaşında ve daha peygamberlik gelmemiş, ta o zamandan beri Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı Mekkelilerin ne derece güvendiği, onun dürüstlüğünü ne derece bildiğidir. Daha peygamberlik kendisine gelmeden önce bile ne kadar büyük ahlak sahibidir Efendimiz. Rabbim cümlemizi Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmayı ve onun şefaatine nail eylesin inşallah. Ve sonrasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gördükten sonra seviniyorlar demiştik. Sonrasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geliyor ve diyor ki, ve Efendimiz'e konuyu anlatıyorlar. Diyorlar ki ya Muhammed, biz böyle böyle bir olay aramızda geçti ve biz bir sonuca varamıyoruz ve seni hakem olarak tayin etmek istiyoruz deyince Efendimiz onlardan bir örtü istiyor. Diğer bir görüşe göre ise Efendimizin kendi örtüsünün olduğu söyleniyor. Örtüyü alıyor, yere seriyor ve Hacerül Esved taşını onun üzerine koyuyor. Ve sonrasında diyor ki orada bulunan kabiledeki kişilere, hadi gelin içinizden seçmiş olduğunuz bir kişi, yani içinizden herhangi bir kişi, her kabileden bir kişiyi bezin bir ucundan tutsun diyor. Ve hep birlikte kabileler kendi aralarında bir kişiyi seçiyorlar ve o kişi gidip onlar adına, kabilesi adına her biri birer uçtan tuttuktan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat kendisi Hacerül Esved taşını alıyor ve yerine yerleştiriyor. Ve bu şerefe kendisi nail olmuş oluyor. Tabii ki aynı zamanda orada bulunan kabiledekiler de seviniyor. Çünkü neden? Her biri o bezden tuttuğu için, her biri aynı zamanda yine o şerefe nail olduklarını bildikleri için çok mutlu oluyorlar ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vermiş olduğu karara çok seviniyorlar. Ve dediğimiz gibi yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin burada ne kadar adaletli, ne kadar dürüst ve ne kadar ahlaklı bir kişi olduğunu görüyoruz. Ve bu olay gerçekleştiğinde aleyhissalatu vesselam Efendimiz kıymetli izleyenler 35 yaşındaydı. Evet kıymetli izleyenlerimiz, dersimizi burada noktalandırıyoruz inşallah. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.